Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, okullardaki sınavlarla ilgili çok soru geliyor. Bugün bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yapılan yorumlara baktığım zaman bazı arkadaşlarımızın birinci dönem sınavları henüz daha yeni bitti. İkinci dönem sınavları ile ilgili henüz net bir açıklama yapılmadığını bizle paylaşıyorlar. Bazı arkadaşlarımız ise birinci dönem sınavlarının tamamlandığını, ikinci dönem sınavlarının ise Nisan ayının ilk haftasında ya da Mart ayının sonunda yapılacağını bizlerle paylaşıyorlar. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından resmi olarak sınavlarla ilgili henüz resmi bir yazı yayınlanmadı. Yayınlandığı an zaten bizler kanalımızdan sizlere gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. Abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz bu tür içeriklerden anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Ayrıca biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız bilginiz olsun arkadaşlar. Bizler net olmayan, güvenilir olmayan hiçbir bilgiyi kanalımızda paylaşmıyoruz. Paylaşmayacağız da, belirli bir perspektifimiz var. Bu perspektifte ilerliyoruz arkadaşlar. Ayrıca Milli Eğitim Bakanımızın okulların kapatılması, sınavların iptali ile ilgili bir açıklaması vardı. Bu açıklamayı da sizlerle paylaşmıştım. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de izleyebilirsiniz. Vaka sayıları artmakta. Günlük vaka sayısının yirmi bini geçtiğini biliyoruz. Günlük olarak vaka sayılarımız Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılmaktadır. Farklı bir durum oldukça da bizler de kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Vaka artışlarından kaynaklı olarak sınavlarda ertelenme ihtimali az da olsa görünüyor arkadaşlar. Çünkü il bazlı olarak normalleşme sürecindeyiz. Fakat normalleşme sürecindeki vaka sayılarının artışı okullarımızı, sınavlarımızı olumsuz yönde etkilemektedir. Biliyorsunuz ki il bazlı olarak açıklamalar yapıldığı için bazı okullarımızda vakalara rastlandı. on gün ara verildi. Okullarda ertelemeler oldu. Bu konuları sizlerle paylaşıyoruz. Genel ekseriyetle toparlayacak olursak arkadaşlar, şu anda sınavlarla ilgili resmi bir yazı bekliyoruz. Resmi bir yazı geldiği an kanalımızdan sizlere sınavlarla ilgili bilgilendirmeleri yapacağım. Sınıf bazlı olarak açıklamalarımıza yer vereceğiz. Bu süreçte abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Ayrıca web sayfamız var. Farklı çalışmalar içerisindeyiz. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.